Şimdi yine standart amino asitim burada olsun. Arkadaşlar, bir amino asidi çözeltiye attığımda şu amino grubu sayesinde, şu karboksil grubu sayesinde ortamla yük alışverişi yapabilir. Ortamla proton alışverişi yapabilir. Ve bu protonları alarak ayrışma sabit bölgeleri var. Biz o noktalara PK noktaları diyoruz. Yük alışverişini yapa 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 yük alışverişini rahat yapabildikleri özel pH değerleri var ki bu noktalar PK noktaları. Ve standart bir amino asitin iki tane PK noktası vardır. Amino grubunun PK'sı vardır. Karboksil grubunun PK'sı vardır. Arkadaşlar, şimdi rakamları kafadan atacağım hesap kolay olsun diye. Bakın, sana soruda diyecek ki örneğin amino grubunun PK'sı 10 diyecek. Amino taraf bazik taraf olduğu için oraya bazik bir pH söyledim. Diyecek ki bu amino asitin karboksil grubunun PK'sı ise 3 diyecek. Karboksil taraf da asidik taraf olduğu için oraya da asidik bir pH söyledim. 3. Diyecek ki bir amino asitim var. Amino grubunun PK'sı 10, karboksil grubunun PK'sı 3. Peki bu amino asitin izoelektrik noktası kaç derse çok kolay arkadaşlar. PK'ların ortalamasını alıyorsun. Yani 10'lu 3'ün topluyorsun, 2'ye bölüyorsun, 6,5. Bu amino asitin izoelektrik noktası 6,5 arkadaşlar. Bakın, daha realize edelim. Çıkmış bir TUS sorusundan yapalım bunu. Arkadaşlar, deniyor ki glisin amino asitine ait karboksil grubunun PK'sı 2,34, amino grubunun PK'sı ise 9,60 ise izoelektrik noktası aşağıdakilerden hangisidir? Çok kolay. İkisinin aritmetik ortalamasını alacağız. 5,97 olacak. Burada animasyonda kayma olmuş arkadaşlar. 5,97 oluyor cevap. C. Arkadaşlar, asidik amino asitlerin ve bazik amino asitlerin pK değerleri de şöyle toplanıyor arkadaşlar. Size onu da anlatayım.
Yine bir amino asit çizeyim. Bakın bu sefer amino asitim asidik bir amino asit alacak ama. Bak şimdi. Alfa karbon atomum var. Otomatik yerleştiriyorum. Karboksilim var, hidrojenim var, amino grubum var. Arkadaşlar bu asidik bir amino asit ise bunun yan zincirinde fazladan bir karboksil grubu daha vardır. Bunun yan zincirinde fazladan bir karboksil grubu olduğu için zaten biz ona asidik amino asit ismini veriyoruz. Ve bu asidik amino asitin yapısına bakarsanız artık ortamla yük alışverişi yapabileceği 3 tane grubu var. Ortamla yük alışverişi yapabileceği 3 tane grubu var. O yüzden bunun 3 tane PK'sı vardır. Amino grubunun PK'sı vardır. Karboksil grubunun PK'sı vardır. Bu karboksil grubunun PK'sı vardır. Peki bize asidik amino asitin izoelektrik noktasını sorarsa nasıl yapacağız? Yine rakamlar vereyim bakın. Buraya 10 diyeyim yine bazik taraf olduğu için. Buraya 3 diyeyim karboksil olduğu için. Buraya da yine asidik bir değer söyleyeyim 2. Diyecek ki sana bu asidik amino asitin rakamlar kafadan atmadır. Amino grubunun pK'sı 10. Karboksil gruplarından birininki 3, diğerininki 2. Peki bu asidik amino asitin izoelektrik noktası kaçtır? Bunda ise şunu yapacaksınız arkadaşlar. Karboksillerin ortalamasını alacaksınız. Yani 3 ile 2'yi toplayacaksın, 2'ye böleceksin 2,5. Bu asidik amino asitin izoelektrik noktası 2,5 arkadaşlar. Dikkat. Karboksillerin ortalamasını alacaksın. Ya da ben sana bak bir de bazik amino asit yapayım. Bazik amino asitlerde ne oluyor? Yine arkadaşlar gözüm kapalı yerleştireyim bak. Karboksil grubum, hidrojenim, amino grubum. Bu bazik bir amino asitse bunun yan zincirinde fazladan bir amino grubu olacaktır. Fazladan amino grubu olduğu için biz ona bazik amino asit diyoruz zaten. Ve arkadaşlar bakın yine yük alışverişi yapabileceğim 3 tane grup var. O yüzden yine bunun da 3 tane PK'sı vardır arkadaşlar ki yine rakamları kafadan atıyorum. Buraya 10 dedim yine. Buraya 3 dedim. Burası bazik taraf olduğuna göre, amino grubu olduğuna göre buraya da bazik bir pH söyleyeyim. 9. Diyecek ki bu bazik amino asitinin karboksil grubunun pK'sı 3, amino gruplarının pK'sı 9 ve 10. Peki bu bazik amino asitin izoelektrik noktası nasıl hesaplanır diyecek. Bunda da bir numara yok. Amino gruplarının ortalamasını alacaksın. Yani 10 ile 9'u toplayacaksın, 2'ye böleceksin, 9,5.
Asidiklerde karboksil gruplarının ortalaması, baziklerde ise amino gruplarının ortalaması alınır izoelektrik nokta hesaplanırken arkadaşlar. Bakın şurada son cümlede yazıyor. Asidik amino asitlerin izoelektrik noktası hesaplamak için karboksil gruplarının pK değerleri toplanıp ikiye bölünür. Bazik amino asitlerde ise hipoksantin, guanin, adenin. Hocam bunlar şu an bazdır baz. Hipoksantin, guanin, adenin. Bunlar baz. Ben bu pürin yan yolunda, pürin kurtarma salvage yolunda bunlara riboz 5 fosfat, riboz 5 fosfat, riboz 5 fosfat vereceğim. Şeker fosfatı vereceğim. Bunları nükleotit haline getireceğim. Yani pürin yan yolunda biz bazlara şekeri, fosfatı ekliyoruz. Onları nükleotit haline getiriyoruz. Arkadaşlar burada bir enzimi kesinlikle bilmeniz gerekiyor ki onun ismi hipoksantin guanin fosforibozil transferaz enzimi ki bak ismi çok uzun. Ama aslında enzimin adında yapılan iş yazıyor. Gözünüz korkmasın. Biz bu reaksiyonlarda ne yapıyoruz? Hipoksantine, guanine, riboz 5 fosfatla yani fosfatlı ribozu transfer ediyoruz. Enzimin adına yazmışlar zaten. Hipoksantine, guanine, fosfatlı ribozu transfer eden enzim. Pürin yan yolunun önemli enzimi. Bu enzim çok önemli. Bu enzimi soruyorlar. Sen bu enzimi bilirsen diğerini de çıkarırsın. Adenine fosfatlı ribozu transfer eden enzim. Adenine fosfatlı ribozu transfer eden enzim. Adenin fosforibozil transferaz. Arkadaşlar burada bilmenizi istediğim bir şey var. Bakın ben pürin yan yolunda, pürin kurtarma yolunda bazı nükleotit haline getirirken riboz 5 fosfat veriyorum. Peki bu riboz 5 fosfatlar nereden geliyor? Riboz 5 fosfatların kaynağı ne? PRPP. Çıkmış TUS sorusu. Dedi ki pürin yan yolunda şeker fosfatlar kimden gelir? PRPP'den. Fosforibozil pirofosfattan gelir. Dikkat. Hatta ben size burada bir de klinik tablodan bahsedeyim. Şu hipoksantin guanin fosforibozil transferaz enzimi eksikse Lesch-Nyhan sendromu görülür. Lesch-Nyhan sendromu görülür ki ya Lesch-Nyhan sendromunda bu enzim eksikse Ben pürinlerin hayatını kurtarabilir miyim? Hayır. Pürinlerin hayatını kurtaramazsam pürinler yıkılacak mıdır? Evet. Çok miktarda pürin yıkılırsa birazdan göreceksin, pürin yıkım ürünü ürik asittir. Pürinler çok miktarda arkadaşlar yıkılırsa ürik asit artacaktır. Hiperürisemi görülecektir. Lesch-Nyhan sendromunda hiperürisemi görülür. Bakın Lesch-Nyhan sendromunu bir anlatayım size. Eksik olan enzimi kesinlikle bileceksin Lesch-Nyhan sendromunda. Hipoksantin, guanin, fosforibozil transferaz enzimi eksik. Okey. Bu hastalıkta ne görülür dedim? Hiperürisemi görülür. Pürinlerin yıkımının artışına bağlı hiperürisemi görülür. Ama sana soru yaptıracak bilgi şu. Bu hastalarda self mutilasyon vardır. Kendi kendine zarar verme, self mutilasyon vardır. Dikkat. Başka, bakın çocuğu görüyorsunuz. Lesch-Nyhan'lı bir çocuk. Çocuk parmaklarını ısırıyor, elini ısırıyor, dudaklarını ısırıyor, kendi kendine zarar veriyor. Bunlar da arkadaşlar ekstra piramidal, anormal, koreoid hareketler görülebilir.